Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sahibi arkadaşlar efsane bir video çekiyoruz. Bugün konumuz arkadaşlar oyunum nasıl bu kadar akıcı? Onun hakkında sizin konuşmak istiyorum. Oyunum nasıl bu kadar akıcı onu göstereceğim arkadaşlar bugün sizlere. Hemen şu kırmızı arkadaşı da gitmek istiyorum ilk öncelikle. Elersek çok daha güzel bir şekilde anlatacağım sizlere. Hemen şöyle kıralım elemanı. Şöyle arkasına geçsek. Bu arada eğimim de falan tıklayamıyorum mouse'u. Biraz eğimim kötü. Okuldan yeni geldim. Ankara'da da havalar bayağı soğuk. Arkadaşlar hemen şöyle bir gap'imi yiyeyim. Bugün dediğim gibi arkadaşlar oyunumun nasıl bu kadar akıcı olduğunu göstereceğim. İsterseniz ilk adımdan başlayalım. Yani eledik zaten. 3 adım var arkadaşlar. ESC'ye basıyorsunuz. Mod ayarlarına giriyorsunuz. Sonra burada sürekli parlak size kapalıysa açıyorsunuz. Çünkü cidden çok yararlı oluyor. Bu birinci adımda arkadaşlar. Diğerlerini oynarken göstereceğim sizlerle birlikte. Bu arada bu videoda bir 25 like bekliyorum arkadaşlar. Helalinden bir 25 like bekliyorum bu videoya. İnşallah atarsınız diyorum ve hemen arkadaşa rushlamaya devam ediyorum. Bu maviyi almamız lazım çünkü biraz arkadaş ortaya gitmiş. Sinirli bir arkadaş sanırım. Yani ortada oynayan agresif bir arkadaş. Hemen gidelim şöyle. Zaten geldik diyebilirim. Hemen şöyle açıyorum yatağını. Kırıyorum, kapatıyorum. Şuradan geliyorum. Şunu basıyorum. Şimdi arkadaşlar bunun bir şeyi daha var. Tabi video ayarlarını falan da güzel yapmanız gerekiyor. Onlar için de bir video çekerim isterseniz. Şimdi ikinci ayara geçiyorum. Şuradan ESC basınız. Ayarlara geldiniz. Şuradan video ayarlarına geldiniz. Gölgeler. Şu an bende Sildur's Basic Shaders var. Bunu sizlere vereceğim. Bunu indireceksiniz, takacaksınız. Zaten bu en önemli olanlardan. Yani en önemlisi diyebilirim artık buna. Cidden çok önemli bu şeyi yapmak şeyi için. Yani bu şekilde yapmak için çok önemli cidden. Bu arada mavi arkadaş öldü bize giderken. Ortayı da almıştı sanırım. Neyse şimdi bir arkadaş daha ortaya geliyor. Şöyle bir gap'imi yiyeceğim. Sıkıntı olmasın diye. Hemen gidiyorum arkadaşa. Arkadaşı gördük. Şöyle canı azaldı. Kestik. Hemen gidelim şöyle. Bu arkadaş biraz sıkıntılı ama hadi bakalım.
Bu arada sarı da öldü sanırsam. Sarı da öldü. Orada ne olduğunu tam anlamadım. Bu arada arkadaşlar biraz konuşamıyorum. Video çekmeyi falan unutmuşum. Şimdi son ayara geçeceğim. Yani bir takımı daha eleyebilirsem. Çok güzel olacak. Şimdi sarıya gidelim bakalım. Hemen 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 şöyle go diyorum. İnşallah alev topu yoktur diyerekten. Şöyle arkadaşa gidiyorum. Şunları koyup aşağı atlayacağım arkadaşlar. Evet, mor kaldı sadece burada da. Moru da hemen kesmek istiyorum. TNT bıraktı. Arkadaşlar dokunduğu gibi kırıyor, görüyorsunuz. Yani ben dokunsam bed kırılmaz. Niye böyle oluyor anlamıyorum. İşte Ender Pearl atacağım. Elmas set oldu. Şöyle Ender Pearl'ümü attım. Ve arkadaşı da kestik. Evet arkadaşlar, hemen diğer ayarı da göstereyim arkadaşlar sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi son şeye geldik. Hemen şöyle ESC basıyorsunuz. Ayarlara giriyorsunuz. Video ayarları. Burası böyle. Gölgeler böyle zaten. Onu vereceğim. Bura böyle detaylar. Animasyonlar böyle. Kalite böyle. Siz durdurursunuz. Performans böyle. Diğer de bu şekilde. Siz burayı durdurur yaparsınız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Video sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. 25 like bekliyorum. O zaman görüşürüz.